Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Carl Sagan'a ait olan Kozmos, Evrenin ve Yaşamın Sırları. Carl Edward Sagan 9 Kasım 1934 yılında Amerika'da doğdu. Amerikalı gökbilimci ve astrobiyolog. Astrobiyolojinin öncülerinden olan Sagan, bilimin popülerleşmesi için yaptığı çalışmalarla tanınır. Popüler bilim kitaplarıyla ve yazımında yer alıp sunduğu ödüllü televizyon dizisi Kozmos ile dünya çapında tanınmıştır. Ayrıca dünya dışı akıllı varlıklar araştırmasının ilerlemesine katkı sağlamıştır ve 1985 yılında yayımlanan Contact yani Mesaj adlı romanı, Jodie Foster'ın oynadığı aynı isimli film ile 1997 yılında beyaz perdeye aktarılmıştır. Çalışmalarında her zaman bilimsel yöntemi savunmuştur. Carl Sagan, Brooklyn'de Yahudi terzi Bay Samuel Sagan ve Yahudi ev hanımı Rachel Molly'nin oğlu olarak dünyaya geldi. Sagan, Chicago Üniversitesi'nden 1955'te mezun oldu. 1956'da fizik üzerine yüksek lisans derecesi aldı. 1960'da astronomi ve astrofizik üzerine doktora yaptı. Üniversite öğrenciliği süresince genetik bilimci H.J. Muller'ın laboratuvarında çalıştı. 1960'ların başında bilim adamlarının elinde Venüs gezegeninin yüzeyinin temel özellikleri hakkında bile kesin veriler yokken olasılıkları içeren bir rapor hazırladı. Kendi görüşü gezegenin kuru ve sıcak olduğu yönündeydi. Konuk katılımcı olarak Caltech Jet İtki Laboratuvarı'ndaki Venüs'e yapılacak Mariner görevlerine tasarım ve düzenleme alanında katkıda bulundu. 1962'de Mariner 2 görevinin başarıyla gerçekleştirilmesinin ardından gezegen hakkındaki görüşleri elde edilen veriler ile doğrulanmıştır. Sagan, 1968'de Cornell Üniversitesi'ne geçmesine kadar Harvard Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştı. 1971'de Cornell Üniversitesi'nde profesör oldu ve bir laboratuvarın başına geldi. Güneş sisteminin keşfi için çalışan pek çok insansız uzay görevini yönetti. Görev sonrası Güneş sistemini terk edecek olan uzay sondalarının üzerine dünya dışı akıllı uygarlıkların bulması halinde anlayabileceği evrensel ve değişmez bir mesaj koyma fikrini ortaya attı. Bu şekilde gönderilen ilk mesaj Pioneer 10 sondasının üzerine yerleştirilmiş olan ve üzerinde evrensel olarak anlaşılabilir şekiller bulunan altından bir plakadır. Bu konudaki çalışmalarını Pioneer 10'dan sonra da geliştirmeye devam etti.
Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Kozmos, Carl Sagan'ın 13 bölümlük televizyon dizisine dayanır. Sagan bu anlaşılması güç konuyu keyifli ve heyecan verici bir dille anlatırken aynı zamanda bilimin ışığından ayrılmadan bilim ve medeniyetin birlikte nasıl yol aldığını da gözler önüne seriyor. Yakınlardaki gezegenlerin keşfi, İskenderiye Kütüphanesi'ndeki araştırmalar, insan beyni, yaşamın kökeni, güneşin ölümü. Sagan, 15 milyar yıllık evrenimizin izini sürerken başka yaşamlar ve dünyalarla nasıl iletişim kurabileceğimizin ipuçlarını da arıyor. Carl Sagan zamanımızın en parlak bilim insanlarından biridir. İçinde varlığımızı sürdürdüğümüz, akıllara durgunluk veren kozmosun sonsuzluğunu dile getirirken bilimin geçmişine, şimdiki zamanına ve geleceğine ilişkin muhteşem bir eser yaratmıştır. Associated Press. Alanında göz kamaştırıcı, önerileri de kışkırtıcı bu kitabı okuyan herkesin etkisi altında kalacağından hiç kuşkum yok. The Miami Herald. Kitabın arka kapak yazısı böyleydi. Kitabın 126. sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Bugünkü sanayi uygarlığının başlıca enerji kaynakları fosil adını verdiğimiz yakıtlardır. Odun ve petrol, kömür ve doğalgaz yakmaktayız. Bunları yakarken havaya çoğunlukla karbondioksit olmak üzere zararlı gazlar salıyoruz. Bunun sonucu olarak yeryüzü atmosferindeki karbondioksit miktarı korkunç derecede artıyor. Seradaki ısı artışının kontrolden çıkması olasılığı çok dikkatli olmamız gereğini hatırlatıyor bize. Yer küremizin tüm ısısında 1 ya da 2 derecelik ısı artışı bile bir felakete neden olabilir. Kömür, petrol ya da mazot yakarken atmosfere sülfürik asit de salıyoruz. Venüs'te olduğu gibi bugün gezegenimizin atmosferinde küçücük asit damlacıklarını oluşturduğu yoğun sise rastlıyoruz. Büyük kentlerimiz zararlı moleküllerle çevre kirliliğine uğramış durumda. Davranış biçimimizin uzun dönemde doğuracağı sonuçları kestirememekteyiz. Bu arada iklimi karşıt yönde de bozma çabası gösteriyoruz. İnsanlar yüz binlerce yıl ormanlarından kestikleri odunları yakıyorlar ve evcil hayvanların yem olarak kullandıkları otlakları yok olmasına göz yumuyorlar. Kes ve yak tarımıyla sanayi uğruna ormanların yok edilmesi ve hayvan otlatılması günümüzde yaygındır. Ne var ki ormanlar otlaklardan daha koyu renktedir. Otlaklar da çölden daha koyu renktedir. Böylece yer kabuğunun emdiği güneş ışığı miktarı azalmıştır.
Toprağın kullanımındaki değişiklikler yüzünden gezegenimiz yüzeyinin ısısını düşürmekteyiz. Bu soğuma kutup takkesinin boyutunu büyütür ve beyaz rengi nedeniyle yeryüzüne gelen güneş ışığını daha çok yansıtarak gezegenin daha da soğumasına yol açabilir mi acaba? Bu da kaçak albedo olgusuna yol açar mı? Bizim sevimli gezegenimiz Yerküre, bilebildiğimiz tek yuvamızdır. Venüs çok sıcak bir yer. Mars çok soğuk bir yer. Yeryüzümüzse uygun bir yer, İnsanoğlu için bir cennettir. İnsanoğlu bu gezegende evrim geçirmiştir. Fakat asıl yapımıza uygun düşen iklimimiz bozuluyor olabilir. Zavallı gezegenimizi tutarsız biçimde etkiliyoruz. Yeryüzünün çevre koşullarını Venüs cehennemine ya da Mars'ın buzul dönemine dönüştürme tehlikesi söz konusu mu? Bu soruya kesin yanıt vermek olanaksız. Yeryüzü ikliminin toptan incelenmesi, yer küremizin öteki gezegenlerle karşılaştırılması henüz çok düşük düzeyde bir incelemeye konu olmuştur. Bunlar üzerinde fazla durulmayan konular. Bilgisizlik ve bilinçsizlikle yer küremizin orasını burasını çekiştiriyor, uzun vadeli sonuçların ne olacağını bilmeden atmosferi kirletip toprağı çoraklaştırıyoruz. Birkaç milyon yıl önce yeryüzündeki evrim sonucu ilk insanlar belirdiğinde zaten orta yaşa ulaşmış bir dünyaydı yerküremiz. Gençliğinde felaketlerinden ve haşarlığından bu yana 4.6 milyar yıl geçmişti. Biz insanlar şimdi yeni ve belki de sonucu etkileyecek bir davranış gösteriyoruz. Aklımız ve teknolojimiz bizlere iklimimizi etkileme gücü kazandırdı. Acaba bu gücü hangi yönde kullanacağız? Tüm insanlık ailesini etkileyecek sorunlarda bilgisizliğe ve kayıtsızlığa boyun mu eğeceğiz? Kısa vadeli çıkarları yer küremizin varlığından yeğ mi tutuyoruz? Yoksa daha uzun zaman ölçülerini göz önünde tutarak ona göre çalışıp çocuklarımızı, torunlarımızı düşünmek suretiyle gezegenimizin varlığını koruyucu karmaşık yöntemlere akıl erdirmeye mi çalışacağız? Yer küremiz minnacık ve dikkat kırılacak eşya türünden bir şeydir. Özen gösterilmek ister diyor kitabın 126. sayfasından başlayıp okuduğumuz Carl Sagan'ın Kozmos, Evrenin ve Yaşamın Sırları isimli kitabında. Kitabın yazarı Daniel Goleman. Kitabın ismi Duygusal Zeka. EQ neden IQ'dan daha önemlidir? Kitap Varlık Yayınları tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın arka kapak yazısı.
IQ ile ölçülen zeka, insanların okul ve iş yaşamındaki başarısını belirleyen değişmez bir etken midir? Eğer öyleyse yüksek IQ'lu çocuklar neden ortalama IQ'ya sahip arkadaşlarına göre hayatta daha başarısız olabiliyor? Dr. Daniel Goleman, psikoloji alanında çığır açan bu kitabında EQ'nun IQ'dan daha önemli olduğunu belgeliyor. Duygusal zekayı öz bilinç, azim, dürtülerini frenleme, başkalarının duygularını paylaşabilme gibi özellikleri içeren bir zeka olarak tanımlıyor. Araştırma bulgularına göre duygusal zeka yoksunluğu, kişinin aile yaşamından mesleki başarısına, toplumsal ilişkilerinden sağlık durumuna kadar birçok alanda çok kötü sonuçlar doğurabiliyor. Ancak Doktor Goleman'a göre duygusal zeka doğuştan gelen bir özellik değil. İnsan beyninin yapısı dolayısıyla çocuklukta alınan duygusal dersler yaşam boyunca davranış tarzını belirliyor. Başta eğitimciler ve ana babalar olmak üzere herkesin ufkunu açan bu kitabın çok önemli bir toplumsal mesajı da var. Demokrasinin topluma ne ölçüde mal olduğu bireylerin duygusal zeka düzeyiyle doğrudan bağlantılı. Kitabın yazarı Hüseyin Kaba. Kitabın ismi Çığlık Çığlığa Lefkoşa 6, Afrika Yazıları 3, Sarayönü ve Çevresi. Kitap K Yayınları tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın ön sözünden bir alıntı yapıyoruz. Asıl yazılması gerekenler insanımızın geçmişiyle ilgili toplumsal incinmeler, kökleri, ne yediği, ne içtiği, ne giyinip kuşandığı, ne konuştuğu, nasıl oturup kalktığı, türküsü, sazı ve sözünün, hikayelerinin, gelenek ve göreneklerinin neler olduğunun gelecek nesillere aktarılması asıl amaçlarımız olmalıdır. Aile sohbetlerinde anlatılan söylenceler dahi toplumun geleceğine ışık tutacağı, aile bireylerinin kendi kökleriyle ilgili hikayelerini zaman geçirmeden birilerine anlatmak, kaydetmek, doğru belgelemek, bunları yeni nesillere aktarmanın tek yolu olmalıdır. İşte bu düşünce ve endişeler bildiğimiz, duyduğumuz, yaşadığımız, gördüğümüz ve hatırladığımız her olayı anlatmak ve yazmak gayresine, toplumla paylaşma zorunluluğuna bizi de itmiştir. Tarihi geçmişinde saklı derin bir kültür mirasına sahip bu güzelim yurdun merkezi Lefkoşa'nın daracık sokaklarından kimler geldi, kimler geçti. Güzelim şehir benim için her zaman bir kara sevda, malihulya olmuştur. İskender Pala'dan mülhem o zamanla şirazesi sökülmüş, şemse kabartması, mihrabiye nakışları bozulmuş, yazıları okunmaz, fersude bir el yazması kitaba dönüşmüştür.
Bir zamanlar dar ve kaldırımsız sokaklarında at arabalarının dolaştığını, deve kervanlarının yük taşıdığını, düşmemek ve ayakta kalabilmek için sıkı sıkıya birbirine yaslanmış, sarılmış, halay çeker gibi kol kola omuz omuza vermiş genç ve yaşlı evlerin, renkli insanların olduğunu görmekteyiz. Çığlık Çığlığa, Lefkoşa 6, Afrika Yazıları 3, Sarayönü ve Çevresi kitabımızda da. Bir diğer kitabımız ise Bekir Kara'ya ait olan Kavuni. Bekir Kara, oyun, öykü ve roman yazarıdır. 13 Temmuz 1945 Bağrıkara, Baf, Kıbrıs doğumludur. Baf İlkokulu, Limasol 19 Mayıs Lisesi'nden sonra Bursa Eğitim Enstitüsü'nün Sosyal Bilgiler bölümünü bitirdi. Sosyal Bilgiler öğretmeni oldu. Kıbrıs okullarında öğretmenlik ve yöneticilik yaparak 1994 yılında emekliye ayrıldı. Eserleri arasında Toplu Oyunlar 1, Toplu Oyunlar 2, 1995 tiyatro, Sırlar Ölümsüzdür, Öykü 1996, Çalkantı, Öykü 1999, Aşka Dair Öykü 2006, Bellekteki İzler 1, 1997 roman, Kavuni 2001 roman, Bellekteki İzler 2, 2002 roman, Aşklar, Acılar, Çocuklar ve Torunlar 2005 roman. Kitabın girişinde yer alan birkaç söz başlıklı yazıyı sizlerle paylaşıyoruz. Hasanbulliler olayı 1887 yılında başlayan ve 1896 yılında sona eren iki büyük olaydan oluşmaktadır. Birinci olay 1887 yılında işlediği bir suçtan sonra dağa çıkan Hasan Ahmet Bulli olayıdır. Bu olay Hasan Bulli'nin 1888 yılında yakalanarak hapsedilmesiyle sonuçlanmıştı. İkinci olay ise 1894 yılında Hasan Bulli'nin küçük kardeşi Hüseyin Ahmet Kavuni'nin bir Rum'u bıçaklayarak öldürmesi üzerine ağası Mehmet Ahmet Bulli ile birlikte dağa çıkmaları ile başlamış ve 1896 yılında dek sürmüştür. Tarihsel süreçte Kıbrıs Türk toplumsal yaşamında birçok olay gerçekleşmiştir. Fakat hiçbir olay Hasanbulliler adıyla anılan olay kadar tartışılmamıştır.
Bir roman kurgusuyla kaleme aldığım Hasan Bulliler olayı umarım bugüne kadar yapılan tüm tartışmalara son verecektir. Böylesi olaylar 100 yıl evvel de 100 yıl sonra da gerçekleşmiş olsalar sonuç olarak farklı olmadığı görülmektedir. İnsanlar yine insandırlar ve kural dışı yaşayanların bir süre insanlığından çıkıp canavarlaşmaktan başka bir özellikleri yoktur. Bekir Kara. Ve kitabın 137. sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Aradan bir ay geçmişti. Geçen süre içinde kaymakam ile Kavni kardeşler Yerovasalı Hüsnü'nün gözetiminde sürekli nişancılık eğitimi yapıyorlardı. Kavni çok çabuk öğreniyordu, hırslıydı. Geriye dönüşü olmayan bir yola girdiklerinin bilincindeydi ve tek amacı çok güçlü olmaktı. Bunu başarmak için de ancak iyi silah kullanmaktan geçtiğini çok kısa sürede öğrenmişti. Vasfi Ağa bol bol mermi bulup yolladıkça onlar da sürekli atış yaparak her türlü koşullarda en iyi şekilde hedeflerini vurabilme yeteneklerini geliştirmeye çalışıyorlardı. Yerovasalı Hüsnü dağ yaşamını çok iyi biliyordu. Birçok kez polisler tarafından kıstırılmış ve birkaç kez de ölüm tehlikesi atlatmıştı. Meteliği havada vuracak kadar iyi nişancıydı. Fakat yeteneğini hiçbir zaman kötüye kullanmamıştı. Ona göre bir kaçağın hiç yapmaması gereken koşullar vardı. Polisle çatışmaya girmemeli. Suçsuz yere kimsenin malına, namusuna dokunmamalı ve halkla iyi geçinerek sevilmeyi sağlamalı. Ve en önemlisi gereksiz yere kimsenin canına kıymamalı. Bakın Bulli kardeşler diye başlayıp öğütlerini sıralıyordu. Adam gibi kaçak olacaksınız. Önce attığınızı vurmayı öğreneceksiniz. Ama hak etmeyene asla kurşun sıkmayacaksınız. Polisle çatışmaya girmekten kaçınacaksınız. Kimsenin malına ve namusuna el atmayacaksınız. Halk sizi sevmezse dağda barınmanız mümkün değil. Halk sizi korumayı göze alacak kadar sevmelidir ki sizi korusun, saklasın. Eğer halk sizi korkusundan koruyorsa fırsat bulduğu anda korktuğu için sizi ele verebilir. Beni dinlerseniz çok yaşarsınız. Beni dinlemezseniz kısa sürede yakalanırsınız. Kaymakam her söylenene kafa sallıyordu. Kavni ise sadece dinleyip düşüncelere dalıyordu. Aradan 3 hafta daha geçmişti. Öğlene yakındı. Yağmur yağıyordu. Sığındıkları mağara genişti. Her biri bir yana çekilmiş, yağmurun dinmesini bekliyorlardı. Kaymakam köyde ne olup bittiğini merak ediyordu. Karısı ve özellikle çocuğunu çok özlemişti. Mamonya'ya gitmeleri çok tehlikeli olduğunu biliyordu. Fakat ailesinden bir haber alamaması onu son derece rahatsız ediyordu.
Ablası Cemaliye'nin oturduğu Stavrokonlo köyüne gitmeye karar vermişti. Fakat kimseye söylemeye cesaret edemiyordu. Yattığı yerden kalkarak Hüsnü'nün yanına gitti. Hüsnü uyuyordu. Omzundan dürterek onu uyandırdı. "Ne oldu kaymakam?" diye sordu. "Ben kızımı, karımı, annemi, babamı çok özledim" dedi. "Özlemek bir yana ne durumda olduklarını merak ediyorum." "Mamonya'ya gitmemiz mümkün değildir" dedi Hüsnü. "Ama ablanızın yanına Stavrokonlo'ya gidebiliriz. Bir haber alamazsam kahrımdan çatlayacağım" dedi kaymakam. Hüsnü düşündü. Çevresine bakındı. Bakışlarını yere kaydırarak yeniden düşündü. Sigara tablasını çıkarıp bir sigara yaktı. Arka arkaya birkaç nefes çekerek dumanını üfledikten sonra "Haklısın kaymakam" dedi. "Senin şimdi yaşadığını ben çok eskiden yaşadım. Durumunu çok iyi anlıyorum. Fakat şimdi dereyi geçmek zor. Ben dere geçmekten çok korkarım. Bu yıl Diarizo çıldırdı. Bu yılki gibi belki de hiç azgınlaşmadı. Böyle günlerde Diarizo'yu geçmek deliliktir." "Biz Diarizo'yu daha azgın olduğu zamanda bile geçtik" dedi kaymakam. "Sen istersen bizimle gelme. Biz ikimiz gidelim. Sen Vasfi Ağa'nın yanına dön. Biz geri döndüğümüzde seninle Vasfi Ağa'nın evinde buluşuruz." "Olur" dedi Hüsnü. "Belki ben de Arkimandirda köyüne giderim. Orada yapacak işlerim vardır. 2-3 gün sonra geri döner, sizin gelmenizi beklerim" diyor. Kitabın 126. sayfasına başlayıp okuduğumuz Bekir Kara'nın Kauni isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.